Sizlere Harika Haber stüdyolarından sesleniyoruz. Değerli izleyenler, dünyada olup bitenleri aktarmak ve tüm bu bilgilerden sizleri haberdar edebilmek için buradayız. Şimdi birlikte bilimden sanata, sanattan tarihe, teknolojiye ve en güncel olaylara uzanacağız. Harika Haber başladı. Tarihteki en eski kedi fotoğraflarını görmeye ne dersiniz? Tarihin ilk kedi fotoğrafı 19. yüzyılın ortalarında çekildi. Kediler o günden bugüne fotoğrafçılığın ve popüler kültürün vazgeçilmez bir parçası oldu. Bu fotoğraflar estetik açıdan zengin görüntüler sunarak sanat dünyasında kendine özgü bir yer buldu. Kedilerin fotoğrafları sadece sanatsal bir ifade aracı olmakta kalmadı. Aynı zamanda kedilerin korunmasına yönelik farkındalığı da tabii ki bir şekilde artırdı. Çok önemli bir rol oynadı bu konuda. Günümüzde kedi fotoğrafları sosyal medyada birçok kişi tarafından paylaşılıyor ve beğeniliyor. Tarihin ilk kedi fotoğraflarından günümüze kadar kedilerin fotoğrafları hem insanların hayvanlarla olan ilişkisini hem de aynı zamanda bu konudaki sanatsal fotoğrafların gelişimini gösteriyor. Kediler yine fotoğrafçılık tarihinde önemli bir yer tutuyor ve bu sanat dalının gelişiminde büyük katkıda bulunuyor. Kediler hem hayatımızın hem de fotoğrafçılığın gerçekten vazgeçilmezleri.
Nora? Nora?
Efendim Serap?
İyi misin? Ne telaşlı gibisin. Nereye gidiyorsun?
Serap, ben kayboldum.
Kayboldun. Nasıl kayboldun?
Ben kek yapıyordum evde. Sonra böyle hamuru karıştırırken, karıştırırken, karıştırırken başım döndü ve yönümü, yerimi, nerede olduğumu unuttum. Yani yolumu kaybettim, ben kayboldum Serap.
Oh no! O zaman mutfağın yolunu mu bulman gerekiyor?
Evet, doğru.
Biliyor musun Nora? Bazen koyunlar da kaybolabilir. Tıpkı senin gibi. Koyunlar kendilerine iyi bakan çobanın sesini tanır. Başka birinin sesini duyunca hemen anlarlar. Yani kötü biri çağırırsa bile gitmezler. Ama çobanlarının sesini tanımıyorlarsa aldanabilirler. İyi çoban tek bir kayıp koyunu bile bulmak için her yere gider. Dağlara tırmanır, çamurlara batar, dikenlere aldırmaz bile. Çünkü o koyunu çok sever. İşte İsa Mesih de böyledir. Eğer biz de onun sesini dinler ve tanırsak, biz de İsa Mesih'le muhteşem bir takım olabiliriz. Yani iki şekilde kaybolabiliriz. Bunlardan biri Tanrı'dan uzaklaşmaktır. Yani onun sözünü dinlememek, onunla zaman geçirmemek, bu gibi durumlarda tabii ki kaybolabiliriz.
Ya da gerçekten kaybolabiliriz. Peki bunun için ne yapmalıyız? Ailenin telefon numarası var mı?
Var.
O zaman onları arayabiliriz.
Teşekkür ederim Serap. Çocuklar, oyun bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümümüzde çok dağınık bir evi toplamaya karar vermiştik ve mutfak kısmını tertemiz yaptık. Aslında arkadaşlar size de kendime de hatırlatmak istiyorum. Bu yüzden gelin birlikte bir bakalım acaba önceden burası ne haldeydi ve şu an ne hale geldi? Hadi gelin birlikte bir bakalım. Şimdi ise görevimiz banyoyu temizlemek ve tabii ki salonu derli toplu bir hale getirmek. Çocuklar hazırsanız gelin önce birlikte neleri toplayıp temizleyeceğimize bir göz atalım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi eldivenlerimi taktım ve temizliğe hazırım. Sadece nereden başlayacağım konusunda kafam biraz karışık çünkü burası gerçekten çok karışık. Bence önce minik minik sanki böyle banyodan başlasam daha iyi olacak. O zaman hadi bakalım çocuklar, özellikle hijyene dikkat ediyoruz. Temizlik başlasın. İlk olarak buraya ait olmayan eşyayı buradan alıyoruz. İlk görevimiz buraya ait olmayan eşyaları buradan almak ve ayırmak çocuklar. Çünkü her şeyi topladıktan sonra temizlemek çok daha kolay olacak.
Çocuklar, gerçekten dokunduğum şeylere inanamıyorum. Her yer kir, toz ve mikrop dolu. Şuna bakar mısınız? Bu yüzden bir yeri temizlemeye başlamadan önce mutlaka eldiven takmanız gerekiyor çocuklar. İlk olarak toplama işlemiyle başlamaya karar verdim. Bir taraftan da tabii ki toplamama engel olan kirleri topluyorum ve çöp kutuma atacağım. Ama lütfen siz de bana yardım edin ve detaylı bir şekilde buraları inceleyelim ki hızlı bir şekilde burayı derleyip toplayabilelim. Öyleyse toplama işlemimiz devam etsin. Çocuklar, gördüğünüz gibi bazen bir yeri toplamak düşündüğümüzden daha yorucu olabilir ama aynı zamanda bittiğinde bize verdiği sevinç de düşündüğünüzden daha büyük olabilir. Şimdi burada gerçekten biraz zorlanarak temizliğimi yapmaya devam ediyorum, vazgeçmiyorum. Fırça, suyum ve tabii ki bununla birlikte ıslak bezlerim olmazsa olmaz malzemelerimden. Hadi zaman kaybetmeyelim, devam edelim. Çocuklar, şimdi ilk kısmımı, yani aslında ütü alanımı iyice temizledim. Ama şimdi bir de kurutma zamanı ve hemen ardından buraya ait eşyaları sizin de yardımınızla yerli yerine koyacağız ve dizeceğiz. Hadi bakalım. Çocuklar, şimdi burası gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Ama bakıyorum salonda buraya ait bir şey var. Koltuğun üzerine detaylı baktığınızda siz de buraya ait olan şey olduğunu, ne olduğunu göreceksiniz. Bakın çocuklar, burada bir tane ütümüz var. İşte bu ütü, ütü odasına ve ütü masasına ait. Öyleyse gelin ütüyü burada sizin de yardımınızla birlikte temizleyelim ve hemen olması gereken yere koyalım.
Şöyle ütümüz mis gibi oldu çocuklar. Gelin birlikte şimdi ütüyü yerine koyduktan sonra bir sonraki aşamaya, yani çamaşır makinesini temizlemeye devam edelim. Evet çocuklar, şimdi çamaşır makinesini de temizlediğimize göre artık kirli çamaşırlar çamaşır makinesine gidiyor. Hadi bakalım şimdi bolca köpük zamanı.
Çocuklar, gördüğünüz gibi banyomuz da artık tertemiz oldu. İçini dışını bir güzel temizledik ve şimdi son olarak artık şöyle bir de ıslak bezimizle bir silelim ve en son yerleri temizledikten sonra eşyaları olması gereken yere yerleştirdikten sonra birlikte görüntülerimizi bir kez daha göreceğiz. Ama artık şimdi sizlere veda ediyoruz ve evde lütfen temizlik yapmaktan, ebeveynlerinize yardım etmekten vazgeçmeyin çocuklar. Size inanıyorum, size güveniyorum.